Nasıl sistem?
Evet, Hüseyin abimin muhteşem icadı. Üflemeye son.
Pompa.
Aynen. <laughs> Muhteşem.
Hiç yorulmadan çal ha.
Vallahi sabaha çal.
Bu Baykan kardeşime hediyem. Tulumda bir farklılık diyelim. Aslında üflemeyle çalınan bir şey. Ama yani üfleme konusunda sıkıntısı olanlar için yine tulum çalma şansı var mı?
Evet evet.
Var. Öyle gözüküyor.
<laughs> Aynen, süper.
Söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerimize?
Abi vallahi muhteşem olmuş. Ellerine sağlık. Çok iyi bir fikir.
Böyle bir icat işte.
<laughs> Aynen, süper.
Görüşürüz o zaman.